Uh, it's a pleasure to be here, you know, honor for me because um, I have very good, very great memories of the stadium, of the supporters, of the people, of the club.
Burada bulunmak büyük bir keyif, benim için bir onur. Çünkü burada çok güzel, çok büyük anılarım var. Bu stadyumda, taraftarlarla, buradaki kulüple
Um, I'm very happy to, to be here again, uh, and I hope tomorrow we can enjoy uh, the game, uh, a game with quality, a lot of talent inside the pitch.
çok memnunum tekrar burada olmaktan dolayı. Ve ümit ediyorum yarın maçtan keyif alırız. Kaliteli bir maç olur. Pek çok yetenek var saha içerisinde.
Um, two teams that um, wants to play uh, in a good way, in a good, with quality, and uh, a fantastic atmosphere uh, for sure.
Her iki takım da güzel bir oyun oynamak istiyor, kaliteli bir oyun oynamak istiyor ve çok fantastik bir atmosfer var kesinlikle.
Um, and uh, that's what I'm expecting for, for this game.
Ben de zaten bu maçtan bunu bekliyorum.
I just remember the good things. I just remember the good things, the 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 connection uh, with the supporters, the connection with the, with the people, um, and uh, that's what I have in my memory.
Sadece güzel anları hatırlıyorum, sadece güzel şeyleri hatırlıyorum. Taraftarlarla kurduğumuz bağlantı, insanlarla olan birlikteliğimiz, benim anılarımda bunlar var.
Yes, but you know, in in the Premier League, in Premier League we have good atmospheres everywhere.
Evet, biliyorsunuz ama biz Premier Lig'de oynuyoruz. Premier Lig'de de zaten her yerde iyi atmosferler var, fantastik atmosfer var her statta ve burası da tabii ki
Understand? Fantastic atmospheres everywhere. And here is the, of course, uh, is a, a huge club uh, with a lot of passion for football, and and for the players, I think this is the, the, the atmosphere that they enjoy to play.
büyük bir kulüp ve futbola çok tutkuyla bağlılar ve oyuncular için sanırım bu atmosfer keyif alacakları bir atmosfer oyun oynamak için.
Uh, they enjoy to play in this kind of energy in the air, I believe.
Bu tarz bir enerjiyle ben buna inanıyorum.
Uh, for me, it's a pleasure to be here and and uh, and to to face uh, a team with passion and uh, to show our passion, to show our energy, to show our ambition, to play with courage and organization.
Benim için burada bulunmak büyük bir keyif ve tutkuyla oynayan bir takımla karşılaşmak ve tutkumuzu, enerjimizi, iddiamızı göstermek, cesaretle ve organize oynamak ve organizasyon
And for me, organization is is not not uh, only about uh, tactical things.
sadece taktik bir şey değildir.
It's about to express uh, mentally uh, express the qualities that we have, the, the, the express themselves in, in organization.
Bu aynı zamanda mental olarak ifade edilir. Bizdeki sahip olduğumuz kaliteleri, kendimizi gösterebilmek organizasyonla.
Uh, and this is what I want to see tomorrow, um, Nottingham play.
Ben de yarın bunu görmek istiyorum. Nottingham'ın oyununda.
How difficult is it gonna be?
Since the first day, you can you can start to, to, to give this energy to them, you know, to pass this energy to them.
Bu birinci günden beri olan bir şey. Hemen bu enerjiyi onlara vermeye başlarsınız.
I I, I believe that um, a team uh, absorb a lot of the, the, the personality of the coach, of the manager, and and believe me, I uh, tomorrow uh, I uh, I know myself.
Ben şuna inanıyorum ki bir takım bu kadar personel, hoca, oyuncular, şuna inanıyorum ki yarın
I know I know that with a lot of respect, of course, with respect, but uh, but um, But we need to, to think about um, the game tomorrow as an opportunity to show our qualities, to prove ourselves, and in the end of the game to be proud what we did and what, uh, what we showed.
ben kendimi biliyorum, şunu biliyorum ki çok saygıyla birlikte tabii ki Ama aynı zamanda şunu da düşünmeliyiz. Yarınki oyun aslında kalitemizi kendimizi ispatlamak için bir fırsat ve maçın sonunda yaptığımızla da gurur duymak ne gösterdiğimizle.
Uh, and this is what I want to, to, to see in my team.
Ben de bunu görmek istiyorum takımımda.
Just last for me, when you walk back in.
A lot of things, a lot of things. Uh, I live it in this country, um, in this uh, city, in this club two, for two times, twice, and uh, you know, a lot of memories.
O kadar çok şey geliyor ki bu ülkede yaşadım, bu şehirde, bu kulüpte iki kere bulundum ve pek çok anım var.
Uh, my family here, uh, the supporters, the, the, the fantastic uh, games.
Ailem de buradaydı. Taraftarlar. Harika bir harika maçlar oynadık.
Uh, you know, uh, is is a mix, is a mix.
Evet, karmaşık duygularım var ama yarın
But you know, tomorrow is the first time that Uh, I will face uh, this club.
ilk defa olarak bu kulübe karşı rakip olacağım
Uh, it's an honor for me, and I want, I came here with intention, every time with intention, because I cannot prepare a, a match to, to draw.
ve tabii ki her seferinde kazanmak istiyorum.
I can, we, we will come with intention to play and to get the, the um, a win.
Yani doğru olanları yapmak için çalışıyorum. Biz de burada oynayıp kazanmak için bulunuyoruz.
Okay. Go on here, please. I have a very good team, uh, a lot of talents in my, in my, in my team.
Zor bir soru. Çok iyi bir takımım var. Benim takımımda çok fazla yetenek var.
Of course, I, I recognize that uh, Fener has very good team with, uh, with uh, a lot of talents also.
Tabii ki Fenerbahçe'nin de çok iyi bir takım olduğunun farkındayım. Pek çok yeteneği var.
And what I expect is a good game and to enjoy the game and to compete with, uh, with the organization, courage, and, uh, and to see this, this talent uh, inside the pitch.
Ve benim beklediğim maçtan keyif almak ve organize bir şekilde, cesur bir şekilde mücadele etmek ve sahadaki yetenekleri izlemek.
I can.
Bilirsiniz, farklı zamanlar.
Different times, different times. I cannot compare. I cannot compare this team with uh, my team in the when the last time that I was here.
Yani şimdi bu takımı benim takımımla, yani en son bulunduğum takımla karşılaştıramam.
Uh, but um, I know that uh, Fener wants to win the league, wants to and and are investing to to win the league.
Ama Fenerbahçe'nin ligi kazanmak istediğini biliyorum. Ve ligi kazanmak için de yatırım yapıyorlar.
Um, they have not only um, talent, but they have experience.
Sadece
They have a lot of, uh, of players with experience.
yetenekleri yok, aynı zamanda tecrübeli oyuncuları da var.
For our side, you know, um, I worked with my team two times, two, in two trainings.
Bizim tarafımız için ben takımımla henüz iki kere çalıştım, iki antrenmanda bulunduk ama
Um, but uh, they, they have um, tactical quality uh, and uh, technical quality, and they have the experience of Premier League.
taktik kaliteye sahipler ve teknik kaliteye de sahipler ve Premier Lig tecrübesine sahipler.
And Premier League is a tough, very tough league.
Premier Lig'de çok sert bir lig.
Um, I imagine tomorrow, I can, I can uh, imagine a, a tough game, uh, but a game with quality, because the Fenerbahçe coach, he has quality, the players, they have quality, and from our side, we have also quality, uh, and, uh, and we want to, to play good football.
E, şuna düşünüyorum, yarın da zor bir maç olacağını bekliyorum. Ama yine kaliteyle, çünkü Fenerbahçe hocasının da kalitesi var, oyuncuları da kaliteli ve bizim tarafımızdan bizde de kalite var ve
I want to play good football.
iyi futbol oynamak istiyoruz.
Uh, this is, uh, this is what I expect for tomorrow.
Benim yarın için beklentim bu.
Uh, we have a training session.
Is here to training with us.
Morilla oynayacak mı? Kendisi bizimle antrenman yapıyor.
It means that uh, is ready for Is in conditions to play tomorrow.
Demek ki yarın oynayabilmek için hazır.
No, I think it's not uh, for a long term. Uh, it's not a long term injury.
Uzun bir uzun vadeli bir sakatlığı yok.
Uh, I spoke with him yesterday and he's recovering uh, well.
Kendisiyle dün konuştum.
We'll see.
İyileşiyor, kendisi iyileşiyor. Bakacağız.
Go one from
Very confident, very confident. But this is my uh, my character, my my personality.
Son derece güvenliyiz. Özgüvenimiz yüksek ama bu benim zaten kişiliğim böyle, özelliğim bu.
You know, um, I decide to to accept the the project because this job, because uh, I recognize uh, quality in my in my players in the, in the squad, um, and uh, you know we just need uh, we just need the click to to we just need a win to to start uh, to to be more confident.
Burada projeyi kabul ettim, bu işi kabul ettim. Şundan dolayı, çünkü şunun farkındayım ki takımımda, oyuncularımdaki kalitenin farkındayım ve sadece bunun bir klik edip bir kazanmaya başlamamız gerekiyor. O zaman bizim de özgüvenimiz artacak.
Uh, in they just need to get the confidence again, uh, and this is what this is my work.
Yani bu özgüveni geri kazanmaları gerekiyor. Ve benim işim de bu.
Last question, please.
You you need to to wait for the, the for tomorrow to see.
Bunun için yarınki maçı görmeniz gerekiyor, izlemeniz gerekiyor.
Uh, but uh, you know, the most important is, my opinion, the most important is is in two days you cannot you cannot um, come with a lot of information.
Ama bildiğiniz gibi en önemli şey benim görüşüme göre iki gün içerisinde
You understand?
pek çok bilgi getiremezsiniz.
You must be uh, intelligent to to give the a clear a clear message and um, and uh, to to tactically to because you know I like to play uh, tactically in in a way, and this is something that you cannot cannot change uh, in two days.
Yani bunun için akıllı olmalısınız. Yani net bir mesaj vermelisiniz öncelikle. Ve taktik olarak, çünkü biliyorsunuz ki ben taktik olarak bir şekilde oynamayı seviyorum. Oynamayı sevdiğim bir şekil, bir taktik var. Ama iki günde değiştiremezsiniz bir takımın taktiğini.
But since the first day, I believe that we can start to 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 create identity or to, to okay, this is the way that we want to play.
Ama yine de ilk günden itibaren bir kimlik oluşturmaya başlayabileceğimizi düşündüm. Nasıl oynamak istediğimize dair.
And uh, if the players, they buy the, the, the idea, um, if the players, they they feel that they can be important in the idea, in the, this is the way to to to, to achieve the, the our targets.
Ve eğer oyuncular da bu fikri kabullenirlerse, eğer oyuncular da bu fikirle birlikte önemli olabileceklerini düşünürlerse, o zaman biz hedeflerimize ulaşabiliriz.
Okay.
Çok teşekkürler.
You know, because if it's a competition just with Fenerbahçe, it's easier to win.
Bilirsiniz yani bir rekabet ortada var.
But no, with a competition, uh, you know, the, the, the league in Turkey is not easier.
Yani tek Fenerbahçe olsaydı kazanırdık ama bu bir rekabet. Yani Türkiye Ligi de kolay bir lig değil biliyorsunuz.
It's not easy. Uh, in my time, uh, we faced um, we faced uh, in the first season, I think, uh, Galatasaray very strong.
Ve benim zamanımda da biz de ilk sezonumuzda sanırım Galatasaray çok güçlüydü.
In that time, um, we we got the second position and and the, the final cup.
Ve o zaman ikinci olabilmiştik.
I think I don't remember.
Ve hatırlamıyorum ama ama Beşiktaş'la ilk seferinde Beşiktaş'la yarışmıştık.
No, Besiktas, Besiktas, yes, Besiktas the, the first time. The second time, uh, maybe Galatasaray.
İkinci seferinde sanırım Galatasaray'dı.
I don't know. I don't, I don't remember. I don't remember.
Çok hatırlamıyorum.
Uh, but uh, was tough competition, uh, and we uh, we compete.
Ama zor bir lig ve biz de elimizden geldikçe mücadele ettik.
We try to to our best to win.
Kazanmak için elimizden geleni yaptık.
Uh, but it's not a it's not a league that we can say that, okay, it's very easy to come here and, and to win the league.
Ama bu kolaylıkla gelip kazanabileceğiniz bir lig değil burası.
It's not it's not it's not it's a tough league.
Zor bir lig.
You know, is um, Two historic uh, clubs.
Bilirsiniz İki tane tarihi kulüp, bu kulüpler ve benim için bir onur ve ayrıcalık bu iki kulüpte de çalışmak
Um, and for me, is an honor and a privilege to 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 work in these two clubs. Uh, uh, and today, tomorrow, uh, it will be uh, for me, it will be a, a mix of uh, emotions.
ve bugün, yarın benim için
Um, but uh, I'm very happy.
karmaşık duygular içinde olacağım ama çok mutluyum.
I'm very happy to be to be here again.
Yani burada olmaktan tekrar çok mutluyum.
Okay. Thank you.
We'll have some time after the game as well tomorrow.
Teşekkürler.
Thank you.